Dur başlayalım şöyle. Görüntü niye böyle lan?
Oğlum bu herifler de mi Smurf?
Osman ne biçim klip almış lan?
Пидорасов, сука, блядь.
Japon büyüsü yapalım.
Nice.
Common русский, let's go party.
Bu ne lan böyle? Kim oynuyor Berkant abi?
Free kick mi? Gibi gibi. Benim götüm güzeldi bu arada.
Yine başladık mı abi muhabbete?
Yok lan adını sikerim ama ya. Bak şimdi hazır mısın?
Yapma ananı sikeyim. Sen bunu aynısından çıkartıp şuraya tırmanacaksın demirler.
Geldi mi?
Tamam da niye oradasın?
Alp baba
İlk ben göreceğim ki.
Ya bu hilenin...
Kanka almamışsın.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya.
Şöyle. Bak şimdi burada beyler bak. Noskopa bak. Aa!
Abi. Tamam devam.
Lan öyle çıkılır mı yola?
Öldük amına koyayım.
Bayılacak kaç kaç.
Ananı sikeyim. Ne oldu?
Kendine iyi bak abi.
Adam. Ya.
Ya ananı mı sikeyim, karını mı sikeyim, kızını mı sikeyim?
Çok sağ ol abonelik için.
Allah neymiş bu? Şaşkın abi.
Geç, geç.
Oğlum sıkıyorlar saytan çocuğu.
Kanka bak
Amına koyayım geç demek ne demek ya? Amına koyayım adamlar orada yaylım ateşi açıyor.
Lan adamın bak adamı sözütme.
geçeyim Nasıl geçeyim?
Salak smoke var, HG atıyorum. Sen smoke HG'nin dumanıyla geçeceksin. Neden?
Adamlar da mermi atıyor, kurşun kurşun.
Lan bir city bir site var amına koyayım, kör müsün ya? Sen neden city'yle fight ediyorsun?
Bak sen şu an
ama içeride geçip
Aklıma çok kötü bir video geldi. Bunu bana bulup atsanıza bir dinletelim orada. Şunun devamını.
Devam et.
Site.
Bak ya.
Site'da. İki site var lan.
Oğlum site ölmüyor amına koyayım. Ölmüyor.
Site ölmedi Murat. Bak Murat, tamam mı? Murat ölmemeye yemin etmiş.
Bir şey ister, beni sevdiğini söyle. Bu bana bir ömür yeter. Gel.
Alp kardeşim alev ha.
Aa, AFM oldum ben.
Ama bak trik yarışması yapalım seninle madem getirdin bak şimdi.
Götüm yapışmış lan sandalyeye.
<laughs> Hoş geldin Burak.
Vallahi fark ettim, kalkınca fark ettim.
Lan Osman şuralarda ses kısık, burada patlatmışsın sesi ya. Arada benim siktir lan dediğim nerede? Osman Tosun'a değilmiş ki o.
Ya bizde sen Osman Tosun'da.
İzledim, yok bitti Osman Tosun.
Videonun en sonunda oğlum.
Ha siktir, kapattım. Dur açıyorum.
Siktir lan. <laughs> Kontrol Shift T.
Arda abi?
Cidden en sonunda mı aldın videonun?
Evet en sonunda dedin.
Hayır en sonunda değil. Ya o kadar sonunda değil.
Şarkıdan önce.
Şarkıdan önce mi?
Ya bak şimdi açıyorum sana ya.
Siktir lan. Ha. <laughs> Buradaymış. Ben Direncan abi dün söylediğimi koydu sandım. Burada ben kime ne dedim ki acaba? Siktir lan.
Siktir lan.
Güzel olmuş orası sonu.
Aa, Atsu 17. ayını kutluyor. Fransa'dan Seya demiş. Aleykümselam, 17. ayımız kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Wolfgang 2 lira göndermiş. Bu yayın ilk bağışı olsun, son bağışı olmasın. Seviyorum seni. Çarşamba günü. Çarşamba görüşürüz belki yarın demiş. Görüşmek üzere Ahmet.